Ey merhametlilerin en merhametlisi olan Mevlamız! İçine düştüğümüz sıkıntıyı gidermeye, duçar olduğumuz durumu ortadan kaldırmaya kadir olan sensin. Bizlere yardım eyle. Allah'ım, başımıza gelen musibetlerden bizi selamete eriştir. Bizleri sınadığın bu deprem imtihanını bizlere kolaylaştır. Ey sıkıntıları gideren, kederleri kaldıran, zor durumda kalanların dualarına icabet eden, Rahman ve Rahim olan Rabbimiz, bizi senden başkasına muhtaç eyleme. Deprem bölgesinde şu anda enkaz altında kalan, yara alan ve yara saran cümle kardeşlerimize yardım eyle. Depremde kaybettiğimiz kardeşlerimize rahmet eyle. Yüzlerini aydınlat, derecelerini yükselt Allah.